Hey guys, bugün birlikte vlog yapacağız. Bugün benim doğum günümden bir gün önce olduğu için arkadaşım bana böyle çiçek göndermiş. Beyaz güller. Gerçekten çok güzel, çok beğendim. Teşekkür ederim ona da buradan. Böyle güzel arkadaşlar seçin kendinize. Gerçekten şanslıyım bu konuda. Bugün kız arkadaşlarımla birlikte piknik yapmaya gideceğiz. Yani böyle işte bir parkta oturup tatlı bir piknik yapmayı düşünüyoruz. Şimdi size günümü vloglayacağım. Yarın da doğum günümle alakalı bir şeyler yapacağız büyük ihtimal. Onları da yaparsak size yine vlog çekerim yarın da. Ben de bu şekilde yoğurtlu makarna yaptım. Yoğurt, küçük makarna, turşu, dereotu ve maydanoz var içinde. Bir de işte tuz, yağ falan koydum bu şekilde. Arkadaşlar kombinim bu şekilde oldu. Üstüme basic bir pembe tişört giydim. Kısa kollu bu şekilde. Dikişsiz. Altıma da böyle bir etek giydim tatlı. Çiçekleriyle bunu uydurmaya çalıştım. Yani bence tatlı oldu bayağı. Saçlarımı da sosise sarmıştım. Şimdi bunları açacağım. Makyajımı yapacağım. Sonra kombinim bitecek ve çıkacağız artık. Kombinim de bu şekilde oldu.
Çok boş duruyor. Ya boş falan demeyeyim. Tamam. Senin için uğraşıyorum. Beni göstermedin. <laughs> Hayır sakın.
Hayır arkadaşlar.
Ama adam böyle öldü dediler yani. Bayağı bir herkes umudunu kestiydi.
Şimdi ablamla birlikte dışarı çıktık. Ben eve gelmiştim. Şimdi ablamla ve arkadaşımla birlikte kafeye gideceğiz bir tane.
Geçen çıkarız, çıkak dedim. Evde oturup ağlayacağım dedim.
Selam arkadaşlar. Bugün doğum günümün ikinci günü. Yani aslında doğum günüm bugün benim. Yani 13 Temmuz'da doğdum ama biz Türkiye'de dün akşam burada 5 olduğunda Türkiye'de gece 12 olduğu için dün de kutlamış gibi olduk yani. Aslında bugün planım olduğu için ve diğer arkadaşlarımın da işi olduğu için dün kutlamıştık. Bugün şimdi yine New York'a gidiyoruz ve size hazırlandım, kombinimi göstereceğim. Kombinim de bu şekilde oldu. Böyle tatlı bir elbise. Takılarım da. Şu gördüğünüz, arkada gördüğünüz ayakkabıyı mı giysem yoksa bir spor ayakkabı mı giysem bilmiyorum. Galiba spor ayakkabı giyeceğim. Çok şık olmaya da gerek yok. Zaten üstüm yeterince şık oldu bence. O yüzden yani spor ayakkabı giyeceğim. Kombinim de bu şekilde.
Şimdi yemek yemeye geldik. Yemek yedikten sonra gemiye binmeye gideceğiz. Sonra eve döneceğiz artık.
Subway altta değil mi bizim?
Ne?
Geçiyor.
Şimdi bota gidiyoruz. Subway'den indik, yürüyoruz. Sokakta. Burası. Şimdi geldik bot yerine. Birazdan 24 geçe. Şurada İstanbul Köprüsü'ne benzeyen bir köprü var. Bayağı tatlı bir yermiş burası da. Selam arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte akşam yemeğini dışarı gideceğiz. Bir restorana gideceğiz. Güzel bir restorana arkadaşlarımızla birlikte. Şimdi hazırlanıyoruz. İlk başta kombinimi göstereceğim. Sonra makyaj yapacağız. Kombinim bu şekilde bir crop. Bu şekilde de bir şort etekleri. Denize karşı bir yerde oturacağız. Karşısında New York gözüküyor. Oraya gidiyoruz şimdi. Türk restoranı.
Orçun Erbaş.
Oytun Erbaş.
Ha, Oytun.
Bak bu adam.
Böyle bilimsel bir şeyler yapıyorlar.
Biliyorum, ben de baktım şu an.
Bu ikisi kardeş Elçin.
Şimdi bugün telefoncuya gittik. Bir tane yeni bir numara aldığında 25 dolara telefon veriyorlar. Böyle bu şekilde 25 dolara Samsung telefon almış olduk yani. Şimdi de bir tane dükkana geldik. Burada böyle markaların ucuz satıldığı bir yer. Şimdi size oradan da video çekeceğim. Mesela arkadaşlar çok bir marka olmasa da gayet şık ve güzel bir çanta. Ve sadece 16-17 dolar. Yani çok kaliteli bir marka değil ama yeterli 17 dolar gördüğünüz gibi. Ve gayet de güzel. Coach'un böyle vintage bir çantası var ve sadece 90 dolar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Clinique'in böyle bir ruju var ve sadece burada 9 dolar. Coach'tan saat aldık. Yani o mağazada böyle markalar olduğu için böyle bir saat bulduk. Bir de Versace'nin vardı ama bunu daha çok beğendik. Bakın çok güzel altın. Hiçbir şey yok. Yepyeni direkt zaten paketinde. Çiziği yok, hiçbir şey yok. Çok güzel, gerçekten çok beğendik. İnternet sitesine baktım şimdi 350 dolar falan ama burada indirimde, yani tek kaldığı için 90 dolar sadece. Böyle bir çanta aldık Michael Kors'un. Bayağı güzel bence bu şekilde.
Çok şık. Ve sadece 100 dolar. Normalde bunlar kendi mağazasından aldığımızda 300-400 dolar falan oluyor. Sadece 100 dolardı. Bayağı beğendik. Böyle markaların tek kalmış çantalarını ya da sezonu geçmiş ürünlerini getiriyorlar. O yüzden böyle ucuza satıyorlar. Elimdeki izler ruj izleri zaten. Böyle MAC'in bir tane rujunu aldık. Rengini beğendik bayağı. Ve sadece bu da 10 dolardı. Bayağı güzel. Ve videomun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız yorum atabilirsiniz ve istediğiniz video içerikleri varsa da yine yorum atabilirsiniz. Sizin istediğiniz şeyleri çekersem daha çok seversiniz. O yüzden Amerika hakkında öğrenmek istediğiniz bir şeyler veya istediğiniz bir video içeriği varsa yorum atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum.